Kim o?
Benim İbrahim.
Oo, hoş geldin.
Asıl sen hoş geldin. İçeri buyur etmek yok mu?
Hı?
Misafirin mi vardı?
Ha, vardı. Ama gitti.
Galiba misafirin gitmemiş matrakçı.
Kedidir, boş ver.
Kedidir ha. Gel bakalım pisi pisi. Gökten kucağına düştü. Öyle mi? Anladım. Peki burada nasıl kalacak? Kim bakacak bu hatuna?
Akrabaları varmış, onları aramaya gelmiş. Bulursa akrabalarına gider. Biz de Rodos'a gideceğiz zaten.
Peki ya bulamazsa?
Senden medet umarım ya İbrahim. Victoria. İbrahim Sultan Süleyman'ın en yakın adamı. O bulamazsa çare kimse bulamaz.
Beni emretmişsiniz.
Sümbül Ağa, bu oğlanı hareme alacaksın. Bakıp iyi edeceksin.
Hareme nasıl alırım efendim genç oğlanı? Benim kellemi uçururlar. Yasak olmaz. Estağfurullah azim.
Alırsın be Sümbül Ağa. Sana kim hesap soracak? Sen bu haremin ağası değil misin?
De. Daye Hatun var. Valide Sultan var. Görürlerse benim kellem gider. Vallahi ve tillahi etmeyin efendim. Bu hadım da değildir. Vay.
Hadım Sümbül Ağa, hadım. Matrakçı.
Maşallah. Bu hatunmuş. Maşallah.